Let's save our planet.
This is our home.
On foot or by skate.
This is our goal.
Together we'll make it right.
Bir daha söylüyorum size başkan. Floppy fabrikası projesini ancak siz durdurabilirsiniz. Şehrin sulak alanlarını ancak siz kurtarabilirsiniz. Su fareleri, kurbağalar ve yarasalar. Çok tatlı canlılar olmayabilirler ama onlar da bizim gibi yaşayacak bir yeri hak etmiyorlar mı sizce?
Başkan, ne diyorsunuz?
<laughs> Tebrikler çocuklar, bence haklısınız.
Yaşasın!
Ama maalesef fabrikaya çoktan onay verdim. Benimle görüşmeye biraz geç kaldınız. Ama durun, bir fikrim var. Floppy'nin başkanı Nina Mençkin akşam haberlerinde projesini tanıtacak. Siz de oraya gitsenize. Böylece o kendi tarafını, siz de kendi tarafınızı anlatırsınız. Şehirde yaşayanlar da istediklerini seçerler. Ben de en çok destek alanı seçeceğim. Belediye başkanlığı budur. İşimi çok seviyorum. Kamera önünde gerilir misiniz?
Gerginlik, kamera, kayıt.
Harika olacak Chloe. Televizyona çıkıp herkesin önünde sulak alanları savunabilirsin. Annen, baban, komşular. Kaykay Parkı'ndaki arkadaşların bile seni izleyecek. Bu anı hiç kimse unutamayacak. Harika olacak. Mi? Sen iyi misin? Biraz gergin görünüyorsun.
Bunu yapamam Buddybot. İşleri mahvedeceğim. Programı iptal etmeliyiz.
Ne? Hayır etmeyeceksin Chloe. Çok iyi olacaksın. Başkanla da çok güzel konuştun.
O televizyon değildi. Kameraları hiç sevmem. Yanlış bir şey demekten korkarım. Ne zaman biri beni kameraya alsa çok kötü oluyor.
Mutlu yıllar tatlım.
Merhaba çocuklar.
İşte budur.
Affedersiniz. Yeni Kaykay Parkı'na ne diyorsunuz?
Endişelenme Chloe. Sahne korkusu bu. Korktuğunda herkes donar. Mesela ben. Merdivenlerden çok korkarım. Ama korkularını aşabilirsin Chloe. Sana yardım ederim. Güven bana, gösterinin yıldızı sen olacaksın.
İşte oldu. Tıpkı Aslı gibi değil mi? Hazır mısın? İyi akşamlar hanımlar ve beyler. Bu akşamki konuğumuz Nina Mençkin. Şehirdeki son sulak alanları yok etmeye çalışan sorumsuz bir sanayici. Evet, doğa kimin umrunda ki? Parayı çok severim ve bir tek kendimi düşünürüm. Ve karşısındaysa Chloe var. O çok cesur, kararlı ve doğayla biyoçeşitlilik için son derece duyarlı bir genç kız. Karşınızda Chloe. Sulak alanları neden korumamız gerektiğine dair pek çok gerekçeniz vardır eminim ki. Ne dedi o? Konuşma sırası sizde değil. Chloe, bir şeyler söyle. Bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sırada hava durumu var. Evet, bazı şeyler iyiydi, bazıları ise pek iyi değildi.
Unut gitsin Buddybot. Çok kibarsın ama bunu yapamam. İptal etmeliyiz.
Hı? Hayır Chloe, pes edemeyiz. Prova pek iyi geçmedi ama aklımda bir fikir daha var. Harika bir fikir. Dinle şimdi beni. Tatam! İşte bataklığın ortasındayız Chloe. Görüyor musun? İşte bunun için çabalıyoruz. Bırak doğanın güzelliği korkularını yatıştırsın. Dinle. Kokla. Burası hayatın beşiği. Her sazın ardında bir sürpriz var.
Aa, bacağıma sülük yapıştı.
Sulak alanların bilgeliğine dal Chloe. Şu su faresi gibi gururla dol. Şu yarasalar gibi sert ol. Şu büyük kurbağa gibi hırçın ol Chloe. Tüm bu hayvanlar sana güveniyor Chloe. Onların sesi ol. Başarabilirsin.
Sulak alanlarda yaşayan hayvanlara yuva gerekiyor. Su fareleri, kurbağalar.
Dünyadaki her kameraya onları savun Chloe.
Umutsuz vakayım Buddybot. Çok üzgünüm. Sulak alanlara elveda diyebiliriz.
Böyle konuşma Chloe. Her zaman bir umut vardır.
Bu kez yok. Her şeyi denedik. Provalar, eğitim gezisi. Eğer bir süper gücün yoksa bunu yapabileceğimi hiç sanmıyorum.
Bundan söz etmene sevindim. Çünkü bir gücüm var. Olumlu iyi enerji. Bunu yapıp iyice odaklanırsam stresini uzaktan engelleyebilirim. En azından bir deneyelim.
Doğanın en hassas ve kıymetli kaynağı olan biyoçeşitliliği tehlikeye atıyor. İşte bu yüzden işe yarıyor.
Öyle mi? Yani tabii ki işe yarıyor.
<laughs> Tüm bunları uydurduğuna eminim. Ama gerçekten işe yaradı. Çok garip ama heyecanım gitti.
Rahatlamanı sağlayan şey varlığım ve dostluğum mu acaba Chloe?
Hayır, yani belki de. Önemli olan şu, deneyebilirim.
Yaşasın. Merak etme Chloe, başaracaksın. Başaracaksın.
Herkese iyi akşamlar. Bu akşam Flippy'nin başkanı Nina Mençkin bizlerle. Şehrin sulak alanlarında kuracağı fabrikayı savunacak. Bayan Mençkin'in karşısındaysa genç bir çevre dostu var. Chloe Brooks. O da biyoçeşitlilik için projeye karşı çıkıyor. Bayan Mençkin, söz sizde.
Teşekkürler. Bu projeyi üç kelimeyle özetleyebilirim. Refah, istihdam ve modernizasyon. Terk edilmiş bir bataklığı geliştirerek herkese istihdam ve peluş oyuncak yaratacağız.
İlginç noktalara değindiniz. Siz ne diyorsunuz Bayan Brooks? Bayan Brooks?
Ben...
Teşekkürler Bayan Brooks. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
İlk defa mı televizyona çıkıyorsun? Gerilmen gayet doğal. Hiç zahmet etme. Bataklık kimsenin umurunda değil. Orası atıl, kirli, kokuyor ve haşerat dolu. İnan bana kimse orayı özlemeyecek. Kimse, kimse.
Evet Bayan Mençkin, otopark ne büyüklükte olacak acaba?
Yaptığımız planlara göre yaklaşık...
Sulak alanlar canlılarla doludur. Bataklık kötü kokuyor olabilir ama orada binlerce bitki ve hayvan yaşıyor. Bir tane daha kötü fabrika için hepsini yok mu edeceksiniz yani?
Şey, biz...
Orada yaşayan hayvanlara bir yuva lazım. Su fareleri, kurbağalar, yarasalar. Peluş oyuncaklar kadar tatlı olmasalar da onlar gerçek ve hayattalar. Ve herkes gibi yaşam hakları var.
Aa, herkesin fikrini değiştirdiniz Bayan Brooks. O zaman iyi düşünmemiz gerek. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Belediye başkanı olarak Floppy'nin eğlence şirketinin projesini reddediyorum.
Fabrika projesi iptal oldu. Sulak alanları kurtardık. Eve gidelim mi?
Olur. Hı?
Seni taşımamı ister misin?
Ah, evet lütfen.